Değerli izleyiciler, bugün İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeyiz. Burada bir misafirimiz var. Büyüksevin mahallemizde e, uçamaz halde bulunmuş vatandaşlarımız da duyarlılık göstererek e, Afşin Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğümüze getirmişler. E, müdürümüzle e, bu misafirimizi konuşacağız. Müdürümüz nedir bu?
Ee, Halil Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu şahin olarak tabir ettiğimiz yırtıcı bir kuş.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Sizin de bahsettiğiniz gibi bu sabah saat dokuz on civarında bir çiftçimiz, Büyüksevin Mahallesi'nden bir çiftçimiz tarlasına giderken yol kenarında kayanın üzerine konmuş halde olduğunu görmüş. Normalde kaçması gerekir diye düşünüp yanına yaklaşıyor, kovalıyor. Tabii hayvan kaçamıyor.
Yani.
Ee, çiftçimiz de dediğiniz gibi duyarlılık göstermiş sağ olsun. Ee, herhangi bir zarar vermeden almış, bize getirmiş, teslim etti. Ne yapacağını bilmediği için. Biz de yap, muayenesini yaptık veteriner hekim arkadaşlarımızla birlikte. Genel sağlık durumunda herhangi bir sıkıntı olmadığını gördük. Son artık bunda bir şey yok diyeceğimiz esnada kanadında bir kırık tespit ettik.
Ufak bir evet.
Elle yaptığımız muayenesinde sağ kanadının şu kısımda bir kırık tespit ettik ve kanadını kullanamadığını, o yüzden uçamadığını anladık.
Evet. Evet, evet, sonradan.
Hayvanın genel durumu itibariyle hani e, sağlık durumunda herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
Tek sıkıntısının kanat olduğunu fark ettik.
Ee, peki e, bu misafirimiz zannediyorum sizin de misafiriniz de gidecek.
Bu da evet aynen öyle bizim de misafirimizdi.
Evet.
E, görev alanı itibariyle Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü, Orman ve Su İşleri Bakanlığımıza bağlı Doğa ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Onlar e, uzman veteriner hekimler vasıtasıyla bu hayvanın tedavisini yap.